Merhaba araştıran insanlar. Sizlerin Kült T V hakkındaki görüşlerinize yer verdiğimiz bir video ile sizlerle beraberiz. Ayrıca Kült T V'yi artık Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Diğer kanallardan tamamen farklı ve yeni içerikler bize sunması. Bence mükemmel. Ayrıca bence web sayfası da çok güzel. Testleri zor olsa da. Silent Hill videosu başta olmak üzere tüm videolarını en az elli defa izlemişimdir. Hepsi çok iyi şeyleri konu alıyor. Şu da bir gerçek ki kanal çok çabuk büyüyor ve bir gün bence birinci olacak her şeyde.
Kült T V olarak içinde yaşadığımız bu illüzyon dünyanın gerçek yüzünü biraz daha ortaya koyduğunuz için, insanları biraz daha bilinçlendirdiğiniz için, araştıran, sorgulayan insanları tek bir yerde topladığınız için çok teşekkür ediyorum size. Videolarınızı izlerken çok mutlu oluyorum. Diğer araştıran insanları gördükçe çok mutlu oluyorum. Böyle bir kanal açtığınız için gerçekten elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok önemli konulara değiniyorsunuz. Bazen pratik, bazen teorik videolar yapıyorsunuz. Özellikle Uyanın Ey İnsanlar videosu ee, çok önemli bir video benim için. Ee, elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler böyle bir hizmet verdiğiniz için insanlara. Videolarınızı takip ediyoruz hevesle.
Herkese. Ben Kült T V'yi yaklaşık altı ay önce keşfettim ve altı aydan beri sürekli izliyorum. Yani her videosunu ta-, takip ediyorum ve bazen videolarını tekrar tekrar izliyorum. Çünkü gerçekten çok güzel videolar. Ve, e, hani biliyorsunuzdur, hani bir konu genelde her kanalda aynı şekilde sunuluyor. Ya da her kanalda aynı videolar var. Ama Kült T V'de bu yok yani, sürekli farklı farklı değişik değişik konular üzerinde duruluyor. Ben çok beğeniyorum o yüzden. Ve beni bu kadar bilgilendirdiği için de çok teşekkür ediyorum.
Bundan yaklaşık altı yedi ay önce e, gezegenimizin uydusu Ay ile ilgili bir videoya denk gelmiştim Kült T V'de. O günden beri de e, takip ediyorum. Paylaştığınız tüm videoları izliyorum. Benim gibi sorgulayan, araştıran insanların olması güzel ve Survivor Kit'i hazırlayan, kıyamet alameti için planları olan insanlarla tanışmak güzel. Yolunuz açık olsun.
Merhaba arkadaşlar. Kült T V'ye YouTube üzerinde kardeşimin bir araştırmasına yardımcı olmak adına YouTube'u kurcalarken aslında rast geldim ben. Oldukça başarılı ve konulara ayrıntılı olarak yer verilmiş. Burada yer alan bilgilerin çoğunu internet sitesinde rastlamanız mümkün. Ancak yazılı ifade dilinin dışında görsel veriler ve günlük hayattan da örneklerle destekleyerek bizlere daha fazla bilgi vermektedir. Eğer e, internet sitesini ve YouTube kanalını incelerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Teşekkür ederim.
Kült T V hakkında yapabileceğim yorumlar gerçekten muhteşem yorumlar. E, çünkü çok bilgilendirici şeyler görüyorum ben orada. Sürekli inceliyorum, bakıyorum. E, herkese hitap edebilecek türden videolar görüyorum. E, gerçekten arka planda bir emek var. E, yani uğraşılarak yapılıyor. İzlensin diye yapılmış bir şey değil bunlar. E, zaten bunları izleyen kişi bunun farkına varacaktır. E, her şey tamamen gerçekliğe dayalı. E, çok güzel, herkese tavsiye ederim. E, aradığınız her türlü bilgiyi, yani ilgi çekici şeyler var. Bence kesinlikle herkes izlemeli ve izletmeli. Kayda değer şeyler çünkü. E, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hepinize merhaba araştıran insanlar. Geçenlerde Kült T V'nin Kıyamette Hayatta Kalma Rehberi videosunu izledim. Ve her videosunu çok beğendiğim gibi bu videosunu da çok beğendim. Bu videonun altına yaptığım yoruma yanıt veren Kült T V, kendisine kanal hakkında görüşlerimi içeren kırk saniyelik bir video yapıp mail adresine göndermemi istedi. Şimdi ben de bu kanalla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bu sosyal farkındalık projesi kapsamı altında bulunmaktan gurur duyuyorum. Yani bu kanalda daha önce hiçbir YouTuber'ın çekmediği videoları bulabiliriz. Beni bu kanalın videolarına çeken şey ise gizemli videoları oldu. İşte bu gizem dolu videoları daha benim gibi birçok insanın bu kanala çekiyor. Bu tarz videoların ileride de gelip ardının hiç kesilmemesini istiyorum. İnşallah bu kanalın gidişatı da hep iyiye gider. Başarılarının devamını diliyorum Kült T V.
Öncelikle herkese merhaba. Şahsen ben Kült T V'yi çok beğeniyorum. Anlatımını, üslubunu, işlediği konuları çok beğeniyorum. Ayrıca her hafta başka bir konu işlemesi, yani aynı konunun etrafında dönüp durmaması çok güzel. <laughs> Bir de sahibini tanısak çok daha güzel olacak. Ee, ya bu kadar iyi videolara sahip olup da bu kadar az izlenmesi de zaten sadece bizim ülkede olacak bir şey. Zaten bilgiye çok değer veren bir ülke olsaydık şu an refah içinde olurduk. Bu halde olmazdık. Ee, yine de her şeye rağmen elinden geldiğince bize bir şeyler öğretmeye çalışan Kült T V'ye çok teşekkür ediyorum ve yeni videolarını sabırsızlıkla bekliyorum.
Merhaba, öncelikle selamlar. Bize de söz hakkı tanıdığı için Kült T V'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onu diğer kanallardan ayıran en büyük fark, bence hiç kimsenin değinmediği noktalara değinirken bunu hem bilimsel olarak yapması hem de tamamen tartışmaya açık bırakması. Bunun dışında her yaptığı videosuna üşenmeden vakit ayırıp büyük bir emekle işitme engelliler için de altyazı koyuyor olması bence ayrı takdir edilir bir konu. Kült T V'yi bir arkadaşım sayesinde keşfettim ve hani o günden beri akla hayale gelmeyecek şekilde bilgi edindim, bana çok şey kattı. Özellikle Uyanın Ey İnsanlar videosunu gerçekten çok beğendim. Ama ne yazık ki bu kadar artısı ve şu an sayamadığım birçok artısı olmasına rağmen bu kanalın hani ilgiyi az görüyorum. Hani gerçekten az görüyorum. Daha fazlasını hak ettiğini düşünüyorum. Ortada çok büyük bir emek var, çok büyük bir zaman var, bizim için ayrılan bir zaman var. Bunu bilimsel delillerle her defasında önümüze getiren, hani boş beleş haber yapmayan, boş beleş iş yapmayan <coughs> bir kanal var. Daha fazla ilgi olmasını isterim. Ya ilgi olsun ki o da daha fazla video yapsın, biz de daha <laughs> fazla izleyelim. Çünkü gerçekten saatlerce oturup izleyebiliyorum. İzlediğim şeyleri bile izleyebiliyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Yaklaşık altı yedi aylar, altı yedi aydır Araştıran İnsanlar topluluğu içerisindeyim. Bu kanalı seviyorum ve severek izliyorum. Çünkü e, kanal gerçekten hani tarihi içeriklere ve tarih hakkında bilgilendirici içeriklere sahip. Ki ben de şahsen tarihe meraklı bir insanım. Bu Kült T V de bize e, bunları çok iyi anlatmasından dolayı bu kanalı severek izliyorum. Ki galiba benim gibi düşünen elli yedi bin kişi daha var. elli yedi bin kişi daha var bence benim gibi düşünen. Bu kanal şu anda elli yedi bin abonesi var ve belki de ben bu videoyu çektiğimde iki, iki veya üç kişi ya da en kötü yüz kişi daha artacak. Bunu aslında bilemeyiz. Lakin ben bu kanalın en kısa, en kısa sürede yüz bini aşacağına da inanıyorum. Kült T V'yi gerçekten severek izliyorum. Takipteyim.
Merhaba, ben Kült T V izleyicisi olarak öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bize sunulan bilgilerin doğruluğundan emin olduğumu dile getirmek istiyorum. Güvenilir kaynaklardan bulunduğunu önce, öncelikle söylemek istiyorum. E, çünkü çeşitli yayınlanan bir sürü video var ve bu videolar hep birbirinin aynısı. Hani bizim için araştırıp özellikle bulunan bir video e, sunduklarını düşünmüyorum. Benzer videoları farklı şekillerde anlatıp ya da farklı bir açıdan anlatıyorlar ama Kült T V'nin videoları daha önce duymadığım videolardan oluştuğu için e, ve doğruluğunu teyit edeceğim bazı kaynaklardan da teyit edebildiğim için güvenilirliğine kesin olarak inanıyorum ve sürekli izliyorum, takipteyim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar merhaba. Çoğumuz hayatımızı günümüz koşullarında işe git gel, akşam eve gel, yemek ye, dizi izle, uyu formatında yaşıyor olabiliriz ama biliyorsunuz arka planda çok daha farklı olaylar yaşanıyor. Çok daha farklı düzenler dönüyor. Bunları araştırmamız gerekiyor, okumamız gerekiyor. Artık çok fazla cesurca anlatan kaynak yok maalesef bunları. Kült T V bunlardan biri. Tavsiye ediyorum takip etmenizi. Daha önce ilgilendiğiniz konular olabilir, ilk defa gördüğünüz şeyler olabilir. Güzel bir içeriği var. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ben çok beğeniyorum.